Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere haki tonlarda bir göz makyajı yapacağım. Bu zaten suratımda gördüğünüz makyajı yapacağım. Açıkçası çok fazla düşünerek bir şey başlamadım makyaja ama sonucu ben beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan lütfen videoya. Önce tabii ki hemen saçımızı topluyoruz. Makyajımız yüzümüze gelmesin. Dışarıda deli gibi yağmur yağsa da, havada bir gram güneş olmasa da güneş koruyucumuzu sürmeyi unutmuyoruz. Tüm kış boyunca geçerli bu. Bu güneş koruyucusunun yapısı birazcık yapışkan ve yağlı geliyor bana. O yüzden aşırı yağlı bir cildiniz varsa bence bunu tercih etmeyin derim. Daha su bazlı bir güneş koruyucusunu tercih edebilirsiniz. Makyaj süngerlerimizi alıyoruz. Önce güzelce ıslattık ve sıktık. Biri daha ince alanlarda çalışmak için sivri uçlu, biri de daha düz yüzeylerde çalışmak için yüzünüzde daha böyle düz bir görünüme sahip. Kaşlarım için Avon'un far fırçasını ve Flormar'ın göz farını kullanacağım. Kahverengi tonlarda mat göz farı bu Flormar'ın. Görünüyor mu? Kaşlarımın rengi koyu olduğu için bu güzel bir birleşim yaratıyor bende. Bu haki göz makyajı için Wet n Wild'ın Comfort Zone isimli göz farı paletini kullanıyorum. İçinde harika renkler var, görüyorsunuz. En güzel taraflarından biri hangi rengi nereye kullanacağınızı bilmeyenler için göstermiş olması. Ve gerçekten renkler çok güzel içindeki. En üstteki sarı rengi alıyorum. Kaşınızın altından tüm göz kapağınıza uygulayabilirsiniz. Ondan sonra buradaki yeşil zeytin rengini alıyorum. Katlanma bölgesine kadar uygulayacağım. Bu fardaki renklerin pigmentlerinin yüksek olması gerçekten çok güzel. Renkleri çok güzel veriyorlar ama bence çok fazla toz halinde dökülme yaşanıyor bu farda. Bir far fırçası yardımıyla bu Sephora'nın 25 numarası. Şuradaki kahve tonundaki rengi alıyorum.
Gözümün katlanma bölgesi ve ucu bir üçgen yaratacak şekilde bu farı buralara uyguluyorum. Böyle pis göründüğüne bakmayın. Hepsi en sonunda düzgün şekilde birbirine karışmış ve hallolmuş olacak. O yüzden sizde de bu şekilde olduysa korkmayın. Yola devam edin. Hepsini düzelteceğiz. Yine fırçanın ucuyla, bu sefer tam ucuyla bu rengi alıyorum. Fazlasını atıyorum ve gözümün alt kısmına indiriyorum. Bir karıştırıcı fırça yardımıyla her şeyi güzelce birbirine karıştırıyorum. Geçişlerin daha yumuşak olmasını istiyorum. Şu tarz bir fırça yardımıyla buradaki hafif altınlı ve hafif yeşilimsi bir rengi alıyorum. Yeşil mi gri mi o tarz bir rengi var. Alıyorum. Ve gözümün sadece uç kısmına üçgen şeklinde sürüyorum. Mini mini bir hareketle. Çok fazla uzağa gitmesini istemiyorum. Sadece bu uç kısımda kalması yeterli. Güzelce karıştırıyorum. Eyeliner olarak L'Oreal'in Super Liner Superstar isimli ürününü kullanacağım. Önce dışarıdan başladım sürmeye, sonra gözümün iç kısmından devam ettim ve ortada güzelce birleştirdim. Kuyruğunu çektim. Göz altlarımdaki morluğu kapatmak için sarı tonlarda bir concealer kullanıyorum. Kapatıcı. Ayrıca göz torbalarımın görüntüsünü azaltmak için açık renkli bir concealer'ı şu şekilde aşağı doğru bakarak göz torbamın yarattığı gölgeye uyguluyorum. Sadece gölgeye uyguluyorum. Bu kapatıcıyı üst tarafa torbanın olduğu yöne doğru değil aşağı doğru birbirine karışmasını sağlıyorum. Beauty Blender'la. Makyaj süngerimizde biraz concealer alarak buradaki göz farındaki fazlalıkları Alıyorum. Makyaj yapmanın en güzel taraflarından biri bence her türlü düzeltme şansınız olması. Nasıl ki bir sanatçı bir tablosunu saatlerce uğraşıp emek emek yapıyorsa, kendi yöntemleriyle, kendi tarzıyla, kendi istediği gibi yapıyorsa bence bizim yüzümüz de kendi kanvasımız diye düşünüyorum ve makyaj yapmakta istediğimiz teknikleri, istediğimiz şekilleri ve renkleri uygulamakta özgürüz. Hata yaptıysak da dediğim gibi bir sürü düzeltme seçeneği var. O yüzden korkacak hiçbir şey yok. Sadece yapmaya başlayın ve gerisi geliyor. Çok büyük umutlarla aldığım ama aşırı da beğenmediğim Rocket Volume Express'i kullanıyorum Maybelline'den. Fırçasını sevmiyorum genelde ben bu maskaranın. Maskarayı sadece üst kirpiklerime uyguladım. Çünkü gözaltı torbalarımdan birazcık şikayetçi olduğum için alt kirpiklerime maskara uygulayınca birazcık dikkati o yöne çekiyorsunuz ve daha da hoşlanmadığımız bir görüntü oluşabiliyor. O yüzden sadece gözlerimin biraz daha kalkık görünmesi için kirpiklerimin üst kısmına maskara uyguladım. Ama alt kirpiklerinize uygulayınca bence çok güzel ve feminen duruyor. Siz tabii ki kendi makyajınızı yaparken uygulayabilirsiniz. En sevdiğim transparan pudralardan biri Balm Sexy Mama. Evet, onu uyguluyorum yine. Elmacık kemiğimin altına bronzerımı uyguluyorum. Dior'un şeftali tonlarındaki allığını uygulayacağım. Haki ve şeftalinin çok yakıştığını düşünüyorum çünkü. Far fırçası yardımıyla allığımı alıyorum. Ve şöyle gözümün üst bölgesine de uygulayacağım. Elmacık kemiklerin üstüne ve kaşımın üstüne üçgen gelecek şekilde, yani şu bölge ve şu bölgeye üçgen olacak şekilde de aydınlatıcımı uyguluyorum.
Aynı aydınlatıcıyı da göz pınarlarıma uygulayacağım. Kaşımın altına da aynı şekilde uygulayacağım. Biraz pembemsi haki tonlarında bir makyaj oldu bu. Gerçekten benim hoşuma gitti. Çok düşünerek yola çıkmamıştım ama bu şekilde oldu. Yine bu pembemsi tonlara uygun da bir dudak kalemi kullanacağım. L'Oreal'in dudak kalemlerinin güzelliği, çok kaygan bir yapısı var. Kesinlikle ruj sürmüş gibi oluyorsunuz. O yüzden tek başına da kullanmanız çok mümkün. Ben çoğu zaman bu şekilde kullanıyorum. Sadece tek bir handikapı birazcık fazla kaygan bir yapısı var. O yüzden bazen dudak şeklinizi vermekte zorlanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ruj gibi olduğu için çok kullanışlı bir ürün bu. Sadece bunu almanız bile yeterli yani yanınıza. Evet, aynada kendime baktım ve ruj sürmemeye karar verdim. Sadece bir parlatıcı seçeceğim. Evet, Lancome'un mini dudak rujlarından birini seçtim. Birazcık açık pembe tonlarında bir ruj. Sizin elinizde benzer bir şey varsa kullanabilirsiniz. Şöyle bir şey. Evet, makyajım bu şekilde. Şimdi saçımı yapıp hemen geliyorum. Evet, saçımı yaptım geldim. Makyajımın son hali bu şekilde. Benim hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz ve denemek istersiniz. Lütfen güzel yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Hepsini okumayı çok seviyorum ve elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basınız ve hala abone değilseniz lütfen daha çok video için kanalıma abone olunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.